Arkadaşlar siz niye bana hiç abone olmuyorsunuz? Bak kuzenimle bir videom var kuzenimin telefonunda. Ama annesinin telefonu yani. Gösteriyorum video. Bak bana da abone olun. 5 abonesi var çocuğun ya. Bana bile abone olmuyorsunuz ya.
Şakacıktan yani şakacıktan.
Bak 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 ben de varım. Görüyorsunuz aynı formalı olan. O benim işte. Adam çok güzel bir gol attım. Bak Halil değilim diyor. Bak iyi diyorsunuz orada göz.
Arkadaşlar golü atarım demiştim. Golü böyle atarım. Dur dur dur. Direkt direkt direkt. Arkadaş oğlum düzelte. Heh. Arkadaşlar yanlış yaptım. Şöyle. Arkadaşlar ağacını düzelttim.
İzliyorsunuzdur şimdi. Öyle ben de videoyu izlemek istiyorum yani.
Arkadaşlar son anda tuttu. Arkadaşlar son anda tuttu. Son anda. Allah ben oğlum video çek, video çek, video çek. Vallahi video çek. Çok az kaldı, haydi haydi.
Bak bak kuzenim.
Ya.
Ben de oradan <laughs> şey izliyorum yani.
Başlamaz mı? Gol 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 gol. Arkadaşlar son anda golü attım.
Bak golü attım işte. Suyu çekerim böyle işte. Ben de ekranda o videoyu izliyorum şu anda yani.
Arkadaşlar bak ben
Dalmışım yani.
Ben böyle çıkıyorum. Şimdi bak arkadaşlar iyi izleyin, topu izleyin. Ya olmadı.
Durun arkadaşlar, sonra ve şattam geliyor.
Gösteriyorum şimdi, yapıyorum.
Gördünüz mü arkadaşlar Roveşata?
Topu gördüyseniz yorumlara like atın, telefon işte. Yorumlara like atın ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar, haydi.
Arkadaşlar şimdi siz izliyorsunuz ama arkadaşlar bak bana hiç abone olmuyorsunuz. Suratım da gözükmüyor ha. Arkadaşlar sonunda be.
3 1 değil mi? 3 1 3 1. Arkadaşlar 3 1. Ya da Milan.
Arkadaşlar simit diyenler abone olsun, simit demeyenler de abone olmasınlar.
Oğlum bu poğaça lan poğaça.
Oğlum alamıyor musun?
Arkadaşlar bak. Kuzenimle videom ama siz bana hiç abone olmuyorsunuz.
Topu alıyoruz. Arkadaşlar son bir nokta bir olsa.
Ama iyi çok ışık gösterdi.
Unutmayın. Arkadaşlar baş bitti, hadi bay bay.
Arkadaşlar şimdi kuzenimle
Gördünüz mü arkadaşlar? İşte böyle video çekilir. Böyle.